Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalım Baklava Tutkusu'na hoş geldiniz. Videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Sevgili arkadaşlar, bugün baklava yaptım. Baklava hamurumuzun yoğurma kısmını çekemedim. Telefonumun hafızası küçük olduğu için çok detaylı video çekemedim ama sizlere yine anlaşılır bir video bırakacağım inşallah. Arkadaşlar, hamurumuzu yoğurma işlemine geçiyoruz. Hamurumuzu sert kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur. Yoğurduğumuz hamurdan küçük küçük bezeler yapıp 10 tane bezeler yapıp merdane ile hafif nişastalayarak merdane ile açıyoruz. Tatlı tabağı büyüklüğünde. Önce o şekilde devam ediyoruz. Sonra aralarına yine nişasta koyarak, bol nişasta değil kesinlikle. Çok nişasta koyarsanız yufkalarınızın, bezelerinizin yırtılmasına sebep olursunuz. Çok az nişasta koyarak 10 tanesini birden açacağım inşallah. Videoda görüldüğü gibi. Ama siz bu işlemi 4, 3, 1 yapabilirsiniz. Ama bir bir açmak zor olur. 3-4 tane birden açarsanız sizler için daha kolay olacaktır inşallah. Hazırladığım 10 tane bezeyi aralarına nişastalayarak bir 10-15 dakika dinlendiriyorum.
Evet, bezelerimizi tatlı tabağı büyüklüğünde hazırladık. Aralarına çok az nişasta koyarak üst üste yerleştirdik. Tam 10 tanesini birden açacağım inşallah. Çok az nişasta koyuyorum. Nişastayı çok koymayın arkadaşlar. Çünkü
merdane ile gördüğünüz gibi 10 tanesini birden önce açıyorum. Servis tabağı büyük boyutuna getiriyorum. Sonra oklava kısmına geçiyorum arkadaşlar. Oklavayla da inceltebildiğim yere kadar, hani çok yırtılmaya dönene kadar açmaya devam ediyorum. Bu işlemi yufkalarımızı büyütene kadar devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz uzun bıraktım bu kısımları, hani videolar anlaşılır olsun, açarken sizler zorlanmayın diye. Sizleri biraz uzun bıraktım ama kusura bakmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 tanesini şu an 10 tanesini birden açıyorum ben. Ama siz isterseniz 5 tanesini veya 4 tanesini birden de açabilirsiniz. Tek tek de açabilirsiniz ama benim baklava hamurum diğer hamurlar gibi yağlı bir hamur olmadığı için tek tek açılırken daha çok hızlı yırtılmaya sebep olabilir. O yüzden ne kadar çoklu açarsanız baklava hamurunuz o kadar kolay açılır ve sizi zorlamaz fazla.
Açma işlemi bittikten sonra yufkalarımızı tepsinin üzerine getirip arkadaşlar şöyle güzelce dizginleyip bıçak yardımıyla kenarlarından keserek bıçakla beraber orta kısmını alıyoruz. Kestiğimiz yufkaları alıyoruz. Bir kenara koyuyoruz arkadaşlar. Sağlam yufkaları en üste koyacağız çünkü. Sonra bıçak yardımıyla geri kalan baklava yufkalarının parçalarını 4'e 5'e keserek tepsimize yerleştiriyoruz. Sonra biraz yağsını döktükten sonra iç harcı cevizini de koyuyoruz. Cevizini de koyduktan sonra arkadaşlar geri kalan parçaları cevizin üstüne yerleştirmeye devam ediyoruz. Bu parça işlemleri bittikten sonra o ayırdığımız son 10 tane olan sağlam yufkalarımızı parça bezelerin üzerine koyacağız inşallah. Evet, parçaları yerleştirme işlemi bitti. Son 10 tane olan yufkamı koydum şimdi gördüğünüz gibi. Ve bıçak yardımıyla kenarlarını içine doğru sokuyorum. Bıçakla birlikte. Sonra güzelce kare şeklinde baklavamı dilimliyorum. Arkadaşlar bu işlemi yaparken ben yağ kullandım. Ama siz isterseniz yağ dilimledikten sonra da koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Bazen de yağsını koymadan dilimliyorum. Hani nasıl kolayıma gelirse, bazen böyle kolayıma geliyor, bazen diğer türlü. Bu çok önemli bir mevzu değil yani. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi baklavam hazırlandı güzel bir şekilde. Arkadaşlar baklavamı 190-200 derecelik fırında alt üst ayarda ankastre fırında pişirdim. 1 saat 10 dakika 5 dakika, yani baklava yufkanızın kalın döşemesiyle alakalı bir durum. Eğer ince döşediyseniz 50 dakikada da pişebilir. Bu tamamen size kalmış bir şey. Arkadaşlar açıklama kısmına ekleyeceğim zaten ama baklavamın altı 14 yufka, üstü 15-16 yufka. Sizin de bilginizde olsun. Bu şekilde yaparsanız Ben şerbeti kaynadıktan sonra 13-14 dakika daha kaynatıyorum. Sonra kapatıyorum altını ve baklava fırından çıkar çıkmaz sıcakla buluşturuyorum. Kesinlikle hamur olmuyor. Çünkü hamur olmaması için şerbetin kıvamı çok önemli. Artı baklavanızın güzel pişmesi. Yani bu iki noktaya çok dikkat ederseniz baklavanız çok güzel olacaktır. Umarım faydalı bir video olur sizler için. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Kesinlikle deneyin derim arkadaşlar. Diğer bildiğiniz baklavalar gibi değil. Çok farklı, çok lezzetli. Orijinal baklavanın tarifi zaten budur. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler.